on iki Temmuz iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, uzun zamandır kafanızda sizi meşgul eden düşünceler için net kararlar ve cevaplar alacağınız günlerdesiniz. Sevgili Boğa burçları, aşkınızın hüzünlü bir hikayesi var gibi ama sonu mutlu olacak. Sevgili İkizler burçları, burcu ya da yükseleni koç olan birisinden sosyal medya üzerinden size aşkını işaret eden bir paylaşım görebilirsiniz. Sevgili Yengeç burçları, ona karşı yaptığınız küçük hataları düşünmeyin, sizin iyi birisi olduğunuzu biliyor. Sevgili Aslan burçları, sizin umudunuz olmasa da eski günlerinizden daha mutlu günler geliyor. Sevgili Başak burçları, İçinizden geçen ama söyleyemediğiniz çok şey var. Artık bazılarına bazı şeyleri söyleme zamanınız geldi. Sevgili Terazi burçları, size yakın geçmişte aşkını göstermek isteyenler oldu ama fark edemediniz. Sevgili Akrep burçları, size ve aşkınıza gerçekten kıymet veriyor ancak zamanla sizi daha iyi tanıyacak. Sevgili Yay burçları, aşkına karşılık vermenizi isteyen Başak burcundan birisi var. Sevgili Oğlak burçları, iki kişi arasında kalabilirsiniz. Ve yapacağınız seçimde isabetli karar vermezseniz, birileri size çok kırılabilir. Sevgili Kova burçları, siz yeni fark etseniz de uzun zamandır sizi arzulayan Başak burcundan birisi var. Sevgili Balık burçları, birlikte güzel zaman geçirme fırsatınız olacak. Günün sözü. Yanlış bildiğin yolda herkesle yürüyeceğine, doğru bildiğin yolda tek başına yürü. Koç burcu yorumu açıklaması. Uzun zamandır kafanızda sizi meşgul eden düşünceler için net kararlar ve cevaplar alacağınız günlerdesiniz. Zihninizdeki belirsizlikleri ve soru işaretlerini giderecek ve artık net bir şekilde harekete geçebileceksiniz. Kararlarınızı verirken içgüdülerinizi dinleyin ve mantıklı bir değerlendirme yapın. Bu sayede sizi meşgul eden konuları sonlandırabilir ve huzura kavuşabilirsiniz.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Aşkınızın hüzünlü bir hikayesi olsa da sonu mutlu olacak. Belki geçmişte yaşadığınız zorluklar, ayrılıklar veya engeller vardı. Ancak şimdi, bu zorlukları aşacak ve aşkınızı güçlendirecek bir yol bulacaksınız. Siz ve sevdiğiniz kişi, birlikte mutlu bir gelecek inşa etme şansına sahipsiniz. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Burcu ya da yükseleni koç olan bir kişi sosyal medya üzerinden size aşkını işaret eden bir paylaşım yapabilir. Bu paylaşım, size duygusal bir mesaj içerebilir veya sevdiğiniz kişinin hislerini gösteren sembollerle dolu olabilir. Size sevdiğiniz kişiyle aranızdaki bağı güçlendiren bir işaret olabilir. Sosyal medya üzerinden aldığınız bu mesaj, size ilham verebilir ve ilişkinizi daha da yakınlaştırabilir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Ona karşı yaptığınız küçük hataları düşünmeyin, çünkü sevdiğiniz kişi sizi gerçekten iyi bir insan olarak görüyor. Hatalarınızın farkında olsa bile, sizi anlamış ve kabul etmiştir. Önemli olan, bu hatalardan ders çıkarmak ve ilişkinizin daha da gelişmesine katkıda bulunmaktır. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sizin umudunuz olmasa da eski günlerinizden daha mutlu günler geliyor. Belki de yaşadığınız geçmiş deneyimler sizi hayal kırıklığına uğratmış ve umutsuzluğa sürüklemiş olabilir. Ancak gelecekte, beklediğinizden daha mutlu, huzurlu ve tatmin edici günler sizi bekliyor. Olumsuzluklar ve zorluklar geride kalacak, yeni bir döneme adım atacaksınız. Bu dönemde kendinizi yeniden keşfedecek, mutluluğu ve huzuru yakalayacaksınız. Başak Burcu yorumu açıklaması. İçinizden geçen ama söyleyemediğiniz çok şey var. Artık bazılarına bazı şeyleri söyleme zamanınız geldi. İçinizde sakladığınız düşünceler, duygular veya istekler olduğunu bilmelisiniz. Artık bazı insanlarla açık ve dürüst bir iletişim kurmanın zamanı geldi. Kendi hislerinizi ifade etmekten çekinmeyin ve iç dünyanızı paylaşma cesaretini gösterin. Bu şekilde ilişkilerinizi daha sağlıklı bir hale getirebilir ve içsel tatmini artırabilirsiniz. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Size yakın geçmişte aşkını göstermek isteyen kişiler oldu, ancak siz fark edemediniz. Belki bu kişiler size ilgi gösterdiler, size romantik jestler yaptılar veya duygularını dile getirdiler. Ancak siz bu işaretleri ya fark etmediniz ya da onları başka şekillerde yorumladınız. Geçmişte kaçırdığınız bu fırsatları düşünmek yerine, şu anda önünüzde olan ve size ilgi gösteren kişiye odaklanmanız önemlidir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin ve aşkınızın değerini gerçekten bilen bir kişiden bahsediliyor. Karşınızdaki kişi, sizinle ilişkisinde size kıymet veriyor ve bunu gösteriyor. Ancak aynı zamanda, zamanla sizi daha iyi tanımak ve anlamak için çaba harcayacağı da ifade ediliyor. Karşınızdaki kişinin size ve ilişkinize olan değer verdiğini bilmek, size güven ve huzur verebilir. Bu kişi, sizinle geçirdiği zamanı önemsiyor ve ilişkinizde olumlu bir şekilde ilerlemeyi istiyor. Birbirinizi daha iyi tanıdıkça, ilişkinizde karşılıklı anlayış ve saygı artabilir. Birbirinizin güçlü yanlarını ve zayıf yanlarını anlamak, ilişkinizi daha dengeli ve sağlam bir temel üzerine oturtmanıza yardımcı olabilir. Yay burcu yorumu açıklaması. Aşkına karşılık vermenizi isteyen Başak Burcu'ndan birisi var. Bu burçtan birisi, size olan aşkını açıkça ifade ediyor ve sizin de aynı şekilde hislerinizi paylaşmanızı istiyor. Bu durumu değerlendirerek, kendi hislerinizi gözden geçirin ve karşılıklı anlayış içinde ilişkiyi ilerletmek için adımlar atın. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Bu dönemde, birden fazla kişi arasında seçim yapmanız gereken bir durumla karşılaşabilirsiniz. Ancak, doğru kararı vermezseniz, birilerini hayal kırıklığına uğratabilirsiniz. Seçimlerinizi yaparken, hem kendi mutluluğunuz hem de başkalarının duygularını göz önünde bulundurmanız önemlidir. Kova Burcu yorumu açıklaması. Siz yeni fark etseniz de uzun zamandır sizi arzulayan Başak Burcu'ndan birisi var. Bu burçtan birisi, sizinle uzun bir süredir ilgileniyor ve sizi arzuluyor olabilir. Bu kişi sizinle ilgili hislerini uzun süredir içinde tutmuş olabilir ve şimdi bu hisleri size açıklamaya karar vermiş olabilir. Sizin de hislerinizi gözden geçirerek bu duruma nasıl yanıt vereceğinizi düşünmeniz önemlidir. İlişkinin geleceği hakkında karşılıklı konuşma ve anlayış içinde hareket etmek, sağlıklı bir ilişki kurmanıza yardımcı olacaktır. Balık Burcu yorumu açıklaması. Birlikte güzel zaman geçirme fırsatınız olacak. Sevdiğiniz kişiyle birlikte güzel zaman geçirme fırsatınız olacak. Birlikte yapacağınız aktiviteler, keyifli anılar oluşturmanıza ve ilişkinizi daha da derinleştirmenize yardımcı olacak. Bu fırsatı değerlendirerek birbirinizle daha da yakınlaşabilirsiniz. on iki Temmuz iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, Jüpiter'in uydusu Kalisto bugün girişimci ruhunuzu harekete geçiriyor ve ertelediğiniz zaman bulamadığınız için ortaya koyamadığınız fikir öneri projelerinizi gündeme getirmenizi sağlıyor. Bugün düşünceleriniz oldukça net ve keskindir. Çevrenizde bulunan insanları fikirleriniz ve azminizle büyüleyeceksiniz adeta. Bu olumlu gelişmeler maddi olarak size fazlasıyla geri dönecek ve sizleri hayallerinize bir adım daha yaklaştıracak. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz insanın size olan yaklaşımından şüphe etmeniz yersiz. Durduk yere huzurunuzu kaçıracak tavırlar içine girmemelisiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün çeşitli organizasyonlara katılabilir, kısa veya uzun seyahatler yapabilirsiniz. İsteklerinizi gerçekleştireceğinize siz ve çevreniz de destek verecek. Özel yaşamınızda ise evli olanlar eskiye duyduğunuz özlem ve şu anki yaşadıklarınız sizi duygusal bir ruh haline sokabilir. Siz ne kadar anlatmaya çalışırsanız çalışın birlikte olduğunuz insanın söylediklerinizi yok sayarak hareket etmesi sizleri incitebilir ve ilişkiniz ile ilgili ciddi kararlar almaya yönelebilirsiniz. Bekar olanlar aşk aşk aşk. Yeni bir ilişki, yeni heyecanlar ve doğru insanla karşılaşmanız an meselesi. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün dikkatinizi kendinize yöneltebilirsiniz ve yaratıcılık gerektiren konular ile ilgilenebilirsiniz. Ayrıca bilgisayar teknolojisi ve iletişim araçları ile ilgili araştırmalar yapabilir, eski bilgilerinizi gözden geçirebilirsiniz. Yeni bilgiler, özgür ortamlar ve yaratıcı kişiler dikkatinizi çekiyor. Böylece bazı karışıklıkları çözmek için alternatif çözümler bulabilirsiniz ve yapıcı tavrınız ile hem çevrenizin hem de karşı cinsin dikkatini çekebilirsiniz. Hem aşk, hem de parasal konulara yönelik sürpriz gelişmelerin meydana geldiği bir dönem ve isteğiniz yüksek olacak. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün duygularınız yükselecek ve daha yapıcı ve çözümleyici bir tavır içinde olacaksınız. Meydana gelen bazı olaylar, baskı duygusu hissetmenize neden olabilir. Ancak yaşam enerjiniz yüksek ve isteklerinizi gerçekleştirmek için kararlı bir tavır sergileyebilirsiniz. Günün ilerleyen saatlerinde duygusal karmaşa hissedebilirsiniz fakat sizi destekleyen güçlü kişilerin davranışlarından etkileneceksiniz ve duygularınızı denetlemeyi başaracaksınız.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün yeni olan her şeyle ilgilenmeli ve gelişime açık olmalısınız. Özellikle iş hayatınızla ilgili konularda sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Teknoloji iş hayatınızı yeniden şekillendirebilir ve işlerinizi hızlandırabilir. Bugün iletişime, yeni insanlara fazlası ile önem verin. Maddi konularda yaşanan duraklama sürecinden sonra oldukça şanslı bir süreç sizleri karşılamakta. Getirilerinizi akıllıca değerlendirmeli, birikim yapmaya bakmalısınız. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, sabırsızca yapacağınız her şey durumunuzu daha da zora sokabilir. Kibirli insanların, kendini beğenmiş insanların sizi yıldırmasına, kendinizi kötü hissetmenize sebep olmalarına izin vermemelisiniz. Kimsenin size hükmetmesine izin vermeyin. Oldukça yüksek bir enerjiye sahipsiniz. Bugün kendinizi huzurlu hissetmenizi sağlayacak herhangi bir düşünce, herhangi bir şeyle meşgul olmak ve olumlu sonuçlar elde etmek mümkündür. Özel yaşamınızda ise kendi yakınlarınızla ilgili güzel konular gününüzü daha keyifli bir hale getirebilir. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün meslek hayatınızda farklı bilgiler edinebilir, kendinizi belli bir grubun içinde cesaretle gösterebilirsiniz. Liderlik gücünüz yükseleceği için etrafınızdaki insanlara öncülük yapabilirsiniz. Evli olanlar eşleriyle maddi konularda kararlar alabilirler. Alınan kararların olumlu sonuçlanabilmesi için çok açık ve net bir dille birbirinize fikirlerinizi beyan etmelisiniz. Bekar olanlar ise hayatınızın kadını ya da erkeği ile karşılaşabilirsiniz. Hatta ilk kez gerçek aşkı yaşayabilirsiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün iş hayatınızda kelimenin tam anlamı ile turnayı gözünde vurabilir, uzun zamandır yaşanan krizleri çözüme kavuşturabilirsiniz. Özel hayatınızda olumlu gelişmelerle ruhunuzun, yüreğinizin tamamen aydınlandığı harika bir günün içindesiniz. Beraberliği devam eden ve problemler yaşayanlar, evliliğinizi, ilişkinizi kurtarabilmek, var olan sorunların üstesinden gelebilmek ve aşkınızı kuvvetlendirebilmek için gökyüzü tüm gücüyle destekliyor sizleri.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün kendinizi daha önce olmadığınız kadar iyi hissedeceksiniz. Sabah iyi duygularla uyanacak ve isteklerinizi gerçekleştirmek için harekete geçeceksiniz. Sabahın erken saatlerinde dostlarınızı ve sevdiklerinizi hatırlayacak, birlikte ilginç programlar yapacaksınız. Böylece kendinizi özgür ve keyifli hissedeceksiniz. Beklentilerin yarattığı gerilimden tamamen uzaklaşacak ve dikkatinizi yaratıcılık gerektiren konulara yönelteceksiniz. Sevdiğiniz ile birlikte tatil programları yapabilirsiniz. En azından bir haftalığına için çevre gezilerine çıkmak isteyebilirsiniz. İlişkileriniz daha sıcak olacak. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, İş hayatınızda dikkatleri üstünüze çekecek ve başarınızla insanların güvenini kazanırken maddi şanslarınızı da yükselteceksiniz. Bugün tanışacağınız insanlar yaşamınızda önemli bir yer tutabilir, sağlam dostluklar kurabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eşinizin yakınları ile yaşayacağı bir problem huzurunuzu kaçırabilir. Eşinizin yanında olun, başkasının değil. Önceliğiniz eşiniz ve aileniz olmalı, diğer sorunlar nasıl olsa halledilecektir. Bekar olanlar bugün anlık duygusal yaklaşımlarda bulunmamaya özen gösterin. Pişmanlık duyacağınız birliktelikler size göre değil. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, İlişkinizde özgürlüğünüzü kısıtlayabilecek gelişmelere karşı tetikte olun. İş hayatında tepkilerinizdeki aşırılık sonradan pişman olmanıza neden olabilir. Özel yaşamınızda ise çocuk sahibi olanlar onlardan gelecek sevgi dolu bir sürprizle duygulanacak, anne baba olmanın verdiği o özel duyguyu iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Bekar olanlar çekiciliğinizde karşı cinsin üzerinde her istediğinizi yaptırabilecek bir gündesiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, uzun süredir yaşadığınız inişli çıkışlı ruh halini bugün bir kenara bırakmanız gerekiyor. Zira kariyerinizle ilgili önemli görüşmeler yapabilirsiniz. Aile içinde ise hayatınızla ilgili aldığınız kararların arkasında durun. İlişkisi olanlar, sevgilinizle aranızdaki sorunları başkalarının önünde tartışmayın, çünkü bu durum sorunlarınızın daha da büyümesine neden olabilir. Zeki insanları seviyorsunuz ve aptallardan hoşlanmıyorsunuz, bu durumda aptal olanları çevrenizden uzaklaştırmalısınız. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.